Dış borcu olsa, iç borcu olsa da rahat. Dolar rezerv para olarak kalktığı zaman dünyada Amerika'nın gayri safi milli hasılası on trilyon doların altına düşüyor. Bu da eyaletler arası kavga demektir. Ee, Amerika'nın şu anki mücadelesi yirminci yüzyıl dengesi kalsın, hegemonik olarak ben devam edeyim, dolar rezerv para olarak kalsın. yirminci yüzyılda Amerika'yı var eden akıl, benim gördüğüm, Amerikan finans sisteminin sahibi, Amerika'daki teknoloji yatırımcıları yirmi birinci yüzyılda oyunu Çin'den kuruyorlar. Bir kuşak bir yol projesi, dünya tarihinin en büyük projesi, bu Çin aklı değil. Sermaye Çin'in değil, akıl da Çin'in değil. yirminci yüzyılda Amerika üstünden tüm dünyaya finans, siyasal, e, siyaset ve e, ticaret e, lobi düzeni kuran akıl Çin'den geliyor bu kez. Bunu öncelikle doğru anlamamız lazım. Bunu test, test etmek için de Çin'in son yüz yıllık tarihini incelerseniz, Çin'deki sağlık sektörü yatırımları, Çin'deki maden yatırımları, Çin'deki e, kurumsal gelişmeleri, bu aklın Çin olmadığını görebilirsiniz. Çin'de ihracat yapan şirketlerin yarıdan fazlası Çinlilerin değil. Dolayısıyla bir konsorsiyum var ve yirmi birinci yüzyılda Çin üstünden kurulacak konsorsiyum da Türkiye'de var. Asya Alt Yatırım Bankası kuruldu. Türkiye iki nokta altı ile ortak. yirmi birinci yüzyıl tasarım aslında kağıt üzerinde bitti. Sadece bir süreç var yaşanması gereken. Türkiye'de de zaten bakarsanız lojistik olarak da Türkiye dizayn ediliyor. Üçüncü köprü, Kanal İstanbul, Osman Gazi Köprüsü, lojistik ülke Türkiye. Biraz sonra ne olduğunu, nasıl olduğunu anlatacağım ben size. yirminci yüzyılın dengesinde tekrar dönüyorum. Amerika düzen böyle kalsın diyor. Lider ben olayım. Benim dolarım rezerv olarak kalsın. Doların rezerv olarak kalması için hayati önemde bu. Ne olması lazım? Petrolün, doğalgazın dolarla satılması lazım. Ana ham maddelerin. Bunun için de Amerika tüm dünyada ana ham maddeyi, petrolü, doğalgazı kontrol etmek zorunda. Kimin aldığından çok hangi parayla satılacağı önemli. Bu nedenle de petrol, doğalgazın lojistiği de kontrol etmek zorunda. Hürmüz Boğazı, Basra Körfezi, Malakan Körfezi. Mesela biraz önce Mete Hocam Myanmar'da Müslümanlardan bahsetti. Arakan'da. Myanmar'daki kavganın ana nedeni Çin'le Amerika'nın bir kuşak bir yolda kapışmasıydı. Dünya denizlerini Amerikalılar kontrol eder. Günde ortalama yüz bin gemi var. Tüm boğazlar kontrolünde. Orada Malakan Boğazı var. Çinliler bizim Kanal İstanbul gibi Boğaz'a alternatif, İstanbul Boğazı'na Kanal İstanbul, Myanmar'da da Malakan Boğazı'na alternatif bir yol açmak istediler. Orada karıştı Myanmar. Amerika bir taraftan e, kendi doların rezerv para statüsünde kalmasını istiyorsa bunu önlemenin tek yolu Çin'de başlayan projeyi engellemek. Çin'de başlayan projenin bir kuşak bir yolun iki ayağı var. Biri deniz ayağı, biri kara ayağı. Kara ayağı da Türkiye orta kuşakta. Aslında sadece e, Çin'den çıkan hızlı tren on iki günde Londra'da, Amsterdam'da olacak. Ama bu sadece e, Asya'yı, Avrupa'yı değil, tüm Afrika'ya yayılacak bir proje. Sadece ticaret bir projesi de değil. Biraz sonra de, ne, nasıl bir proje olduğunu detayını anlatacağım. Dolayısıyla Amerika şu an yirmi birinci yüzyılda Çin'le savaşırken savaştığı Çin'den çok kendi içinde aslında. Amerikan dolarına imza atan, doların üstüne piramidi yerleştiren, Amerikan dolarının üstünde o Tanrı Horos'un, güneş tanrısı Horos'un gözünü basan, e, üzerinde Latince slogan atan, süreç tamamlanacaktır diyen akıl yirmi birinci yüzyılda Çin'de. Bu nedenle Amerika'daki kavga derinleşecek kendi içinde. Mesela Trump Google'u hain ilan etti. Biz şimdi medyadan ne biliyoruz? Facebook Çin'de yasak, Google Çin'de yasak. Ama tüm bu altyapıyı Google yapıyor Çin'de. Teknolojik altyapıyı, dijital altyapıyı. Ve e, Amerika diyor ki ticaret savaşlarının ana nedeni de bu. Siz diyor Amerikan sermayesini gidip dışarıda yatırım yapıyorsunuz. Ama diyor içeride yatırım yapsanız istihdam olur diyor. Ancak küreselleşme teknolojiyle başladı. Zaten bir Facebook küresel teknoloji, bir Google küresel teknoloji. Yani küreselleşme sadece ekonomik bir kavram değil. Kapitalizmin bir sonraki aşaması, ideolojik bir kavram aynı zamanda. Mesela Çin komünist bilirdik değil mi? yirminci yüzyılda denge neydi? Kapitalist Amerika, komünist Rusya, bir de Çin vardı. Şimdi Çin kapitalizmin bir sonraki aşamasına geçti. Küresel, küreselizm. Kapitalizmin bir ötesi. Amerika sosyalizme döndürecekler şu an. Önümüzdeki süreçte iki seçim. Muhtemelen Amerika sosyalist, Çin de küreselci olacak karşımızda. Buradan anlamamız gereken yirminci yüzyıl dengesini kuran akıl Troçki'yi Amerikan pasaportu vererekten gemiye bindirip Rusya'ya gönderen, Lenin'e yirmi milyon dolar para verip İsviçre'den trene bindirip Rusya'ya gönderen bir akıl var. Rusya'daki teknolojik know-how'u Rusya'ya veren, Rusya'nın o tank e, fabrikalarını, ön temelini Amerikan Ford attı. Rusya'nın uçak sanayini, Rusya'nın gemi sanayini geliştirenler Amerika'daki bu akıl. Mesela Ukrayna'da bir füze motor fabrikası var. Ukrayna aç. Öyle bir füze motor fabrikasını yapabilir mi? Bir de Kuzey Kore'de var. Geçen sene basına bir haber çıktı. Dediler ki Ukrayna mı verdi Kuzey Kore'ye motor motoru, füze motorunu? Ukrayna açıklama yaptı. Bizim fabrikayı klonlamışlar dedi. Dünyaya biraz daha böyle tepeden baktığımızda başka bir tablo var. Bu nedenle çok şaşırmayalım. yirmi birinci yüzyılda dijital dünya tasarlanmış bir, bir sonuç değil. Yani kendiliğinden gelişen bir süreçti. Bir tasarım var. Bunun arkasında da City of London dediğimiz Londra'da özerk bölgedir. Dünyadaki finans sisteminin kalbidir. New York, New York'la beraber o sermaye var. Dünyada üç tane özerk bölge var. Biri City of London, biri Vatikan, Roma'nın içerisinde. Biri de Washington D C. Hiçbir yere bağlı değil bunlar. Üçü de. Dördüncüsü de bizim Kanal İstanbul'la oluşacak o ada olabilir. Konumuzun dışında ama bilgi vereyim. Şimdi Amerika üstünlüğünü kaybetmemek için ne yapıyor? Var gücüyle Afganistan'da, Irak'ta, İran'da. Eğer İran Çin'le beraber hareket etmeseydi Amerika'nın İran'la çok bir iş olmazdı. Çin'i nasıl durdurmak istiyor? İnsan vücudu için kan neyse endüstri için petrol odur. Şimdi Çin'in tedarik, petrol tedarik ettiği birinci ülke Venezuela'ydı. elli milyar dolar borç verdi. Hatta yetmiş milyar dolar. Ama Venezuela'nın hali ortada. Çin tedarikçisi İran, Çin tedarikçisi Katar. Biliyorsunuz Katar'a bir hücum olayı vardı. Türkiye asker gönderdi. Geri durdurdu olayı. Ee, İran'a hücum ederekten ve Irak'a hücum ederekten Amerika kontrol altına alaraktan Çin'e gidecek petrolü kontrol altına alıyor, doğalgazı. Şimdi Çin'de Şangay Enerji Borsası kuruldu. Bu borsanın ana amacı doları rezerv para statüsünden kaldırmak. Ee, ilk petrol Şangay Enerji Borsası'na Basra, Basra'dan yüklendi. Irak'ın Basra şehrinden. İşte Irak ondan sonra karıştı. Ee, Şangay Enerji Borsası'nın özelliği petrolü dolarla değil yuanla satıyorsun. Yuan'ı da altına çeviriyorsun. Ve birçok ülke bugün doları terör aracı olarak kabul etmeye başladı.
Bunun amacı dijital dünyaya hazırlık. Doların sahipleri doları indiriyor aşağı doğru. Dolar Amerika devletinin ama sahipleri özel aileler. Dolayısıyla yirmi birinci yüzyıl dijital dünyasında nakit para anlamı kavramı yok. Dijital dünyada para kripto paradır. Şu an biz Bitcoin'i ne zaman duyduk? iki bin dokuzda duyduk değil mi? İşte bir tane Satoshi çıkartmış. Bunlar bize gösterilen şeyler. Yani inanmamızı istenilen şeyler. kırk yıldır üzerinde çalışılıyor. Blockchain, bu kavramı hiç çıkart, aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Blockchain sihirli bir kavram. yirmi birinci yüzyılın ana kavramı bu. Dünya için toprak neyse her şey toprağın üstünde. Ağaçlar, evler, işte yollar filan. Dijital dünya içinde blockchain odur. Blockchain olmadan hiçbir şey olmaz artık. Bundan sonra devlet yönetim şekli, finans akış şekli, ticaret şekli A'dan Z'ye blockchain'e kayacak. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok daha iyi e, medyada, e, etkinliklerde bunu anlarsınız. Şimdi yirminci yüzyılın dengesi çatırdayınca ne oldu? Her ülke kendine göre bir proje geliştirdi. İşte Avrupa Birliği içerisinde İngiltere, City of London, Amerika'daki e, New York sermayesi, San Francisco'daki Silikon Vadisi'nin ana akılları Çin'den bir kuşak bu yol. Herkes de orada gittiler. Rusya benim Avrasyacılık projem var diyor. Avrupa Birliği biz Avrupa ordusunu kurabilir miyiz diyor. A- Afrika Birliği İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Fransa'nın kurmuş olduğu düzeni yıktı. Afrika Birliği adı altında güçlenerekten kendi paralarını oluşturuyorlar. Fransa'nın on beş Afrika ülkesini kapsayan C F A frangı denen bir para birimi vardı. Sadece Euro'ya çevrilebilen. O Afrika ülkelerinin paraları Fransa Merkez Bankası'na yatıyordu. Yıllık beş yüz milyar dolar civarında. Resmi rakamı üç yüz seksen ama toplamı beş yüz milyar dolar. Fransa kendi altyapı yatırımlarını sıfır nokta yedi faizle fin-, e, fonlarken paranın gerçek sahiplerinin, e, altyapı ihalelerini yedi, yedi nokta beşle fonluyordu. Bu düzen de çöktü. Şu an yani Fransa'nın Afrika'daki tüm şeyleri, e, sahip olduğu birçok hak kaybediyor. İngiltere bu süreci çok iyi gördü. Hızla Avrupa Birliği'nden ayrılıyor. Çünkü ayrıldı çünkü Avrupa Birliği'nin yasalarıyla
Video hoşunuza gittiyse ve kendinize ben bugün bir bilgi öğrendim diyorsanız ve bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.